Merhaba sevgili öğrenciler. Uzun bir aradan sonra yine birlikteyiz. En son e, sizlerle açılar konusunu işlemiştik okulda. E, şu anda E B A'dan da izlediğiniz üçgende yükseklik ve alan, paralel kenarda yükseklik ve alan konularını bir de benden is- dinleyin istedim ben. E, ve size bu videoyu çekmeye karar verdim. E, şimdi başlayalım. Üçgende yükseklik. Birincisi yükseklik nedir? İlk önce onunla ilgili konuşalım sizinle ve nasıl çizilir? Yükseklik arkadaşlar bir e, açıdan bir açıdan karşısındaki kenara giden dikmedir. Gidilen dikmedir. Örneğin şu üçgenin şu köşesinden tam karşısındaki kenara götürdüğümüz dik uzantıya biz yükseklik diyeceğiz. Bu yükseklik bu kenara ait bir yükseklik olmuş oluyor. Ama şu kenara ait yükseklik istiyorsam o zaman buradan bir dikme götürmeliyim. Dikme dediğimiz dik giden, dik inen, doksan derece giden anlamına geliyor. Ya da bu köşeden gitmek istiyorsak buradan karşıya dik bir şekilde götüreceğiz. Tabii bu sık sık karşılaşacağımız bir üçgen. Bir de e, özel bazı durumlar var. Onları da ben çizdim sizin için. Örneğin dik üçgen. Dik üçgende, dik üçgende arkadaşlar şöyle özel bir durum var. Dik kenarlar var. E, dik kenarlar olunca ister istemez bu açıdan bu kenara gelecek dikme aynı zamanda kenarın kendisi olmuş oluyor. Bir daha bu açıdan bu kenara gelecek dikme yani yükseklik aynı zamanda diğer kenar olmuş oluyor. E, bu kenara gidecek dikme de bu köşeden indirdiğimiz de yine yükseklik diğer kenara eşit olmuş oluyor. Kısacası dik üçgende yükseklik yükseklik aynı zamanda aynı zamanda kenardır. Kenarın kendisidir. Yani eğer buna ait yüksekliği istiyorsak burasıdır. Buraya ait yüksekliği istiyorsak burasıdır. Diyeceksiniz ki peki bu hocam? Hmm, ona ait yükseklik bunlardan birisi değil tabii ki. Bu köşeden buraya gidilen dikme, bir başka bir kenar kullanacağız. Gelelim geniş açılı üçgenimize. Geniş açılı üçgende çocuklar şu açıdan buradaki kenara gelecek olan dikme tabii kenara gelemeyeceği için kenarın uzantısına geliyor. Tek farkı bu diğerlerinden. Tekrar şuradaki şu çizdiğim kenara ait yükseklik çizmek istiyorum diyelim. E bu açıdan inmeliyim ve dik inmeliyim. Ama bu açıdan bu kenara bir dikme gelemiyor. Getiremiyorum, dik gelmiyor. O zaman kenarın uzantısına dik gelir. Bu yükseklik bu kenara ait yüksekliktir. A diyelim. A kenarına ait ait yükseklik olmuş oluyor. Aynı şekilde biz şuraya yükseklik götürmek istersek bakın içeride kalıyor. Buraya getirmek istersek de bakın şöyle bir dikme yine uzantısını olmuş oluyor. Yüksekliği bu şekilde çiziyoruz. Yükseklikten başlamamızın nedeni üçgende alan hesabı yaparken yüksekliği çok sık kullanacak olmamız çocuklar. Çünkü üçgenin alanı kenar çarpı o kenara ait yükseklik bölü iki ile bulunacak. Tekrar kenar o kenara ait yükseklik bölü iki. Yani yarısı, her zaman ikiye bölmeyi unutmuyoruz. En çok burada öğrencilerin yapacağı hatalardan bir tanesi yüksekliği, pardon, e, buldukları şeyi ikiye bölmemekle ilgili hatalar yapıyoruz. Mutlaka ne yapacağız? Yarısını bulacağız hep. Devam edelim şimdi. Burada çocuklar, burada elimizde üç tane üçgen var. Bu yükseklik bu kenara inmiş. Hmm, o zaman alanımız dört çarpı beş bölü iki. Sadeleştirme yapabilirim veya işlemi bitirdikten sonra bölebilirim. dört ile ikiyi sadeleştiriyorum. iki, iki kere beş, on santimetre kare. Çünkü alan birimi santimetre kare yapıyor. Neden? Şu santimetre, bu santimetre, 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 santimetre kare yapmış oluyor. Gelelim buna. Bunun alanını nasıl hesaplarız? Demiştik ki dik kenarlar aynı zamanda yüksekliktir. Mesela dokuz bunun yüksekliği. O zaman dokuz çarpı sekiz bölü iki. Yani sekiz ile ikiyi sadeleştirirsem dört kere dokuz otuz altı eder. Üçüncü üçgenimdeyim. Evet, buradaki en büyük yine hatalardan bir tanesini söyleyeceğim ben. Bazen şuradan şuraya olan mesafeyi verecekler bize. Eğer biz bu bölgenin alanını istiyorsak sadece bununla şurayı çarpıyoruz. Yani burayı dahil etmiyoruz çocuklar. on çarpı dört bölü ikidir alanımız. Yani sadeleştirirsem yirmi, alanımız yirmi. Birim kare, santimetre kare fark etmez. Devam edelim şimdi. Elimde dört tane güzel soru var. Soruları sırayla çözmeye çalışalım sizinle birlikte. Öncelikle, öncelikle çocuklar şöyle bir siyah kalem alalım. İyice görünsün istiyoruz. Evet. Yanda verilen üçgende B C on santimetre. B C neresi? B C burası onmuş. Alan A B C altmış. Hmm, biz ne biliyoruz? Alan eşittir her zaman. Şuna da H diyelim. Yüksekliği H harfiyle gösteririz genel olarak. H çarpı on bölü iki olmalıydı. Neye eşitmiş bu? altmışa. O zaman yarısı altmış olan sayı kaçtır? yüz yirmi.
Bir başka çözüm yolu göstereyim. O ikiye bölmüş, biz iki ile çarparız. Bu ikiden kurtulmak için. Devam. on ile çarpımı yüz yirmi olan sayı nedir? on iki. Bir başka anlatım şeklini göstereyim arkadaşlar. O on ile çarpmış, biz ona böleriz. Ve yine on ikiyi elde ederiz. on ikiymiş yüksekliğimiz. Bize sorduğu şey de yükseklikti zaten. Gelelim ikinci sorumuza. Aşağıda verilen A B C dikdörtgeninde verilenlere göre taralı alanı bulunuz. Hmm. Bu bir dikdörtgenmiş. A B'yi vermiş bize on iki. A D'yi vermiş yedi. E biz dikdörtgenin alanını bulabiliriz değil mi buradan? Ama bizden istediği şey dikdörtgenin alanı değil. Üçgenin alanı. Üçgenin alanı için yüksekliğine ihtiyacım yok mu? Bu yükseklik şuradaki kenarla aynı değil mi? Evet. Bunu görmenizi istiyordu sadece soru. Bu yedi ise bu da yedi. Artık alanı rahatça bulabilirim. Alan eşittir yedi çarpı on iki bölü iki. on iki ile ikiyi sadeleştiriyorum. Diyeceksiniz ki ya hocam ben çarptıktan sonra bölmek istiyorum. Çocuklar hmm, sınıfta da her zaman ders anlatırken de hep kullandığım bir tabir var benim. Düşmanın, yılanın başını küçükken ezeceksin. Yani on iki ile ikiyi sadeleştirmek ve geriye kalanları çarpmak daha kolayken yedi kere on iki seksen dört, ikiye bölmek seni daha da uğraştırabilir. Tabi bunlar küçük sayılar, bir de çok büyük sayılar olduğunu düşün. Yani sadeleştirme her zaman sizin işlem hatası yapmanızı da engelleyecek. Mümkün olduğunca sadeleştirme yapmaktan kaçınmayın. Yapın yani. Devam edelim. Şimdi şu soruya bakıyoruz. Yanda verilen üçgende taralı bölgeyi bulunuz. Taralı bölge bir üçgen. Bakıyorum neler verilmiş. A D verilmiş. Şuradan şuraya on bir. B D verilmiş dört. Şurası dört. Ve C D verilmiş. C D de şurası altı. Şimdi iki yolu var. <clears throat> Birincisi büyük üçgeni buluruz. Şuradaki üçgeni buluruz ve birbirinden çıkarırız, bu kalır. Ama bu doğru olmakla beraber biraz da işi uzatacak bir yol olur. Biz ne yapalım biliyor musunuz? Yükseklikle şurayı çarpıp ikiye bölelim. Burayı bilmiyor muyuz? Duyar gibiyim. Bilmiyoruz ama bilebiliriz. on birden dördü çıkarırsam o kenar kalacak benim elimde. O zaman alanı artık bulabilirim. Alan eşittir altı çarpı yedi bölü iki. Çünkü altı yedinin de yüksekliği aynı zamanda. Yani ne yapıyorum? Sadeleştirmemi yapıyorum. yirmi bir santimetre karedir bizden istediği bölge. Artık böyle biraz zorlaştırayım falan istediğim bir soru bu. Sınıfta olsaydı beş artılı derdik buna rahat. Şimdi burada siyah kullandığı için ben başka bir renk alacağım çocuklar. İyice görmenizi istiyorum. Önce ne verilmiş bir ona bakalım. A G on. A G. Ve ikisinin eşit olduğunu görüyorum. O zaman beş, beş.
B C altı. Şuradan şuraya altı. Ve D E D yani şurası da dörtmüş. dört. Şimdi bizden istediği taralı kısım bizim bildiğimiz bir şekil mi? Aslında evet, bir paralel kenar. Ama biz daha paralel kenarın alanını, pardon yamuk, bu bir yamuk. Yamuğun alanını bulmayı bilmiyoruz. Hmm, başka bir yol kullanmamızı istiyor bu soruyu sorduğuna göre. Çocuklar ben şöyle bir şey görüyorum. Büyük üçgenden eğer beyazla gösterilen kısmı çıkarırsak burası kalır mı elimizde? Evet. O zaman alan büyük diyelim. Alan büyük için bütün yüksekliğe ihtiyacım var. on. Kenara ihtiyacım var. altı. Bir de bölü iki var formülümden. Yani otuz. Küçük alanı bulalım. Şu küçük alan beyazla beyaz kalan yer. Yani şöyle göstereyim çocuklar. Orayı bulacağız. O da o da yükseklik lazım beş. Kenar lazım dört. Bölü iki. on. Şimdi eğer büyük üçgenden şurayı çıkarırsam bizden istediği yeri bulur muyum? Bulurum. O zaman otuzdan onu düşüyoruz. Yani yirmi bizden istenen yer. Devam edelim. Son bir üçgen sorusu. Üçgende alanla ilgili olan bu soruda verilen taralı bölge bir üçgen değil. Ama üçgeni kullanabilir miyiz? Ya arkadaşlar şöyle hmm, şekli parçalayıp üçgenler haline getirmek var. Veya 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 dikdörtgenden şu iki üçgeni çıkarmak var. Hangisi daha kolay sizce? Evet, duyuyorum sizi. O zaman alan dikdörtgen diyelim. Alan dikdörtgen için şuna ve şuna ihtiyacım var. Ha, verilenleri yerleştirelim ilk önce. A D on sekiz yazdım. G B dört yazdım. B C dokuz. B C B C. Şuradan şuraya dokuz. B F beş. beş ve başka bize verilen A B var. Çocuklar A B burası on sekizmiş. Ben az önce on sekiz yanlış yere yazmışım. O zaman A D'yi de vermeliydi. Bir dakika bir bakalım. B F. B F var. B C var. G B var. A B var. Ha, A D'yi zaten vermiş oluyor. dokuz. Tamamdır, toparladık. Evet, şimdi başlayabiliriz. Önce ben alan dikdörtgen dokuz çarpı on sekiz. Hemen on sekiz ile dokuzu bir kenarda çarpıyoruz.
yetmiş iki, yedi, on altı, yüz altmış iki santimetre kare. Bu hangisi? Dikdörtgen. Şimdi şuna ben bir diyeyim, iki diyeyim. Alan bir. Alan bir için şu kenara ihtiyacım var. Dik üçgenin alanı nasıl bulunuyordu? Dik kenarların çarpımının yarısıydı. Öncelikle, öncelikle, öncelikle çocuklar bu dokuz, bu beş ise burası dört. Bu on sekiz, burası dört ise burası on dört. Hmm, hemen şuraya bir ekleme yapıyorum. E C'yi de bize vermiş olmalıydı soruyu çözebilmemiz için. beş diyelim. Şu anda eklemiş olayım ben çocuklar. A biri buluyorum. Evet. A bir dört çarpı beş bölü iki. A ikiyi buluyorum. İşlemini sonra toplu yaparız. dokuz çarpı on dört bölü iki. Güzel. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bunu ve bunu bulup topladıktan sonra buradan çıkaracağız. Bizden istenen taralı bölgeyi bulmuş olacağız. Bunu sadeleştiriyorum. on santimetre kare. Bunu sadeleştiriyorum. altmış üç santimetre kare. İkisini topladığım zaman yetmiş üç santimetre kare ve yüz altmış ikiden de düştüğüm zaman bizden istenen taralı bölgeyi bulmuş olacağız. Ee, yüz altmış ikiden yetmiş üçü çıkarırsak on ikiden üç çıktı dokuz, beşten yedi çıkmaz, on beşten yedi çıktı sekiz, seksen dokuz santimetre karedir cevabımız. Şimdilik bu kadar. Paralel kenarın alanında görüşmek üzere.